Hello. Bu video bir sezonun açılışına şahitlik edecek. Arkadaşlar Maçka sezonu açılıyor. İnsan kınadığını yaşamadan ölmezmiş. Ben de bu virüs zamanında dışarıya çıkanlara biraz laf etmiştim ama artık ben de çıkacağım. Herkes aynı şeyi düşünüyor. Parklar, bahçeler güvenlidir. A V M'ye gitmem, oraya gidelim diye düşünüyor. Orası daha kalabalıktır diye düşünüyorum. Ama insanların olduğu yerde durmayız. Zaten her zaman böyle iç içe olan bir ortam değil. Yani iç içe gibi gözüküyor ama ortamda bayağı mesafe oluyor. Neyse, bayağıdır da içmiyordum. <laughs> Onun da bir siftahını yapacağız. En son Mart'ta içtim galiba. Maçka var ya, nelere şahitlik etti. Onu zaten herhalde konuşuruz videoda. Ben şimdi hazırlanayım. Burada <laughs> mikrofona konuşmamı da görüyorsunuz. Sonra da orada zaten görüşürüz. Arkadaşlar şu an maskemi taktım. Maçka yanından yürüyorum. Buralar var ya, of. Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm yani? Neyse. Eski ve daimi maçkacı olduğumuz için poşetimde örtüm var. Bizde bayağı vardı, okulda kaldı diğerlere. Ben şimdi direkt Maçka'ya gidiyorum. Oradan da kızlarla buluşacağım. Sonra açarım kamerayı. Başlattım. <laughs>
Hello. Hello.
İki tane yapmayacak mıydık?
Bir iki bir dedin ona.
Bir mi? Hayır, sonra iki de.
Taşak geçer ya. Galiba ikizler burcu. Bir. Taşak geçerdin ya. Bir.
Bir mi?
Bir. Bir. Hani şey.
Hmm, tamam. Anlatın, ne yapıyoruz ya?
Ne kadar koyayım?
Ay çok sıcak.
Ha, yapacak bir şey yok.
E şeye kadar, şu çizgiye kadar yap ki herkes aynı olsun. <laughs> Hayır, o yüzden değil yani, tam o olsun.
Santim santim.
Hı.
Cheers.
<laughs> Mars.
Evet.
Mars.
iki bin yirmi Maçka dönemini açmış bulunmaktayız.
Ay susamış.
Evet, konuş. Mars gel, biraz susadığından bahset.
Yine Hayır bu değil. Vereceğim anneciğim. Aşkım vereceğim o.
Çok sıcak. Mars çekin biraz. Ah Mars, Mars dur. Mars, Mars. <laughs> Dile zaten beni kıskandı.
Evet.
<laughs>
Neden? Bir tane kadın.
Aha. Hepsini mi döktün?
Neyi? Şarabın mı?
<laughs> Ben sizi çekiyorum.
Sen bir bardak az içeceksin.
Life of Yücel. <laughs>
Battım. Çorabım şu an şarap içinde. Çorabımı yala.
Çek. Pelin'cim, durum güncellemesi yapmak ister misin? <laughs> Ah ah.
Bir, bir şişeyi devirdik.
Sürekli şey döküyoruz, şarabı döküyoruz.
Otur, otur, otur. Bekle. Bekle.
Ve bacağımın hali yani.
Ve Mars Yosun'a saldırdı.
Ve Mars beni yedi.
Onu da söyle lütfen.
Tadıma bir baktı. <laughs>
Hep gergin ya ya Belki bilmiyor musunuz?
Hallen.
Evet.
Hallen. Mars eski sevgilim.
Ke kelime
Mars bana saldırmasın. Şimdi yapacağımız şey evet tam olarak.
Cheers. Yosa ikinci kere bacağına döktü.
Dilo sen çıkmıyorsun ama. Evet.
Mars gel.
Şimdi bir bardağımızı şat atıyor. <laughs> Çok geriliyorum.
Gel.
Mars'tan bahsetmem gerekirse. <laughs> Ona leblebi verdim ve beni yedi. Leblebi verdikten sonra yediğim için onun yemeğini alıyorum zannetmiş.
Tadıma bak.
Değil mi Dilo? <laughs> Dilo tercümesini yapıyor. Diyeceğim dökmeden içelim artık ama. Biraz hamlamışız. Ama bir şişe devrildi. Şunu devirir misiniz? Ama beni dinlemiyor. <laughs> Devrilmiş şişemiz görünüyor mu acaba?
Sen bunu ilk defa
İçmeyecek.
hani
Dibini görmeyen erken yaptık.
böyle dedim.
Yine göremiyoruz.
Ben. Hemen biz böyle nedir olur?
Hadi. Birinde böcek vardı, onu bile içtim. Elveda maalesef bir sonraki hayatımda gel. Bamboleo. Bamboleo.
Dansını hatırlıyor musun? Hatırlıyorum falan dedi ama ben hiç hatırlamıyorum.
Çok iyi köpekler ya.
Onlar gerçekten çok iyi ve hiç saldırgan değil, sev.
Silah gibiler. Aynen. Doberman hiç sevmezdim, şu an çok çekici geliyor.
Ben de hiç sevmezdim gerçekten.
Ha, aşırı cool.
Bak Mişa da baksana kocaman köpek ama hiç çekmiyor kızı yürürken. Sen sen Yosun çıkar fırlat.
Bom bu yine de tutsana şunu.
<laughs>
Telefonuma geldi.
Niye öyle bir şey yok? Hele bu tamamen senin hatan bu arada.
Ben yapmadım. <laughs> Kamera şahit.
Ben kabul etmiyorum. Kamera şahit.
Kanka.
Okey. Zorundasın.
Zaten üstümü yaktın. Bak şu an hatırladım. Pelin'in beni yakışı o gece. Hatırladın mı? Ve görüntü.
Sana ben ilk defa o kadar sarhoş görüyorum ama yapışıyor.
Ben kesinlikle girişi hatırlamıyorum.
Ve bana diyor ki çocuk bana şey yapıyor. Ben de farkındayım yavşak çocuğu.
Çünkü çocuk yaklaşık dans ediyoruz.
Diyor ki bana dikkat et.
yirmi sekizi falan. Ya yirmi sekizi ya yirmi dokuzu öyle bir şey.
Ne tarif verdin? Aynen.
E, ayrıldığımız günde bileyim bırak.
Yani.
Ve o gün çocuk bana böyle sarıldı. O zaman dedim ki sen ne yaptın? Başkası sarılırken nasıl onu hayal ederim?
Ben niye o kadar sinirlendim?
Ondan sonra zaten bitti dermiş.
Ben niye o kadar... Evet senin o huyu.
<laughs> Ben ona dedim ki bana mukayyet ol çünkü çocuk bana yazıyor. Ben şu an kendime hakim olamıyorum.
Bana çocuk da beni muhatap etme dedin.
Kafam geldi. Kırgınım ya, öç almak istiyorum.
Ömrümde değil.
Hani engel ol bana. Bir baktım bu şarkı vermeye gitmiş. Bana dedi ki ben emanet etmiştim seni. Ve bütün masa oturuyor.
Ben sahneden görüyorum o durumu. Ben ne yaptın? Ne yapıyor burada?
Ben...
Kendine haberim yok ama sana engel oldum.
Ay öyle oluyor.
Evet, aynen.
Mesela sen olsan ağzına sıçarım. Mesela şiirli diyorum yani birini tokatlamışlığım var yani. Ben çok sinirleniyorum sarhoş olunca.
Anlattın mı maçladık olayımızı?
Hayır, hangisi?
Hayır. Şurada bir yerde oturuyoruz, tam Yosun'layız. Atakan da var.
He, o gün erkekli alfalığım tuttu.
Giderken bak alkol alacağız yine, maskayı aradık işte Tefeli. Ondan sonra tamam dedi geleceğim dedi. O sıra bizi biri duymuş, tamam mı?
Üst taraftan dedi ki e, Tekin Hanım biz de arayabilir miyiz gibi bir şey söyledi, tamam mı? Biz de arayabilirsiniz tabii ki, hani bir şey yok bunda.
Ama yanımızda oturuyor ve sürekli bakıyor.
Hayır ben bunu ben bunun farkında değilim.
Ama ben fark ediyorum çünkü ben şiire diyardan kendimi korumaya alıştığım için, ya
Ha ha.
Tamam ben
bizi koruş- korumaya alıştığım için
Melike var gibi aynen.
ben, ben bunun farkındayım, tamam neyse. Tabii ki arayabilirsiniz falan. Telefonu verdim adama, işte ar- aradı bir şey oldu, bir şey söyledi falan. O sırada işte geldi falan bilmem ne. Yoksa biz tuvalete gittik. Benim tuvaletim yok. Sen gireceksin.
benim için
Ben sarhoş değilim. Hani sarhoşum ama Yosun kadar değil. Yosun sarhoş yani. Yosun'u ben bekliyorum, tamam mı?
<laughs> direkt kolay gitmem ben.
Yosun'u ben bekliyorum.
<laughs>
Çocuk geldi. O çocuk değil, adam geldi. Tanışabilir miyiz? Bilmem muhabbete giriyor böyle bildiğin herkes.
Ama yaşlı, otuz yaşında rahat otuz üstü.
otuz küsür, otuz küsür. Bak çok net otuz küsür, otuz beş falan.
Bıyıklı, saçları beyazlamaya başlamış falan.
Ha, aynen. O sırada Yosun tuvaletten çıktı böyle ne oluyor burada falan böyle. Mo- şeyine girdi, tribe girdi böyle, tamam mı?
Hala sinirlisin yalnız.
Ondan sonra ben böyle yaptım ki arkadaşım şu an iyi değil ve ona bakacağım.
Ne oluyor?
Hani teşekkür ederim ilginiz için. Hani gir.
Araya girebilir miyim? Pelin de böyle çok reddedemiyor insan anladın mı? Mesela bana olsa o kadar tepki göstermem ama sevdiklerim ve yakın arkadaşlarım söz konusu olunca hani tırlatıyorum biliyor musun?
Ben Yosun.
Diyorum ki hani ne oluyor?
Fırlatıyor. Ben Yosun'u şöyle görmedim.
Anladın mı? Adama laf yetiştirmeye falan başlıyorum.
Dedim ki işte hani kusura bakmayın hani arkadaşım işte alkolik birazcık, ben onunla, onunla ilgilenmem lazım gibi bir söylüyorum.
O böyle kibar konuşuyor, ben ağzını
Yosun böyle gider misiniz buradan?
<laughs>
<laughs> Hani ondan sonra adam böyle yaptı ki sen şu anda
Yosun çok iyisin.
Hani ne ala?
bize engel oluyorsun dedi, tamam mı?
Sen ne haddine?
Sen misin diyen?
Sen misin bak yemin ederim sen misin bize engel olan?
Ne haddine?
Diyor, böyle yapıyor.
Bir de
Şu an benim için burada, sizin için burada değil.
Öyle olur çünkü sarhoş kafayla.
Siz gidin buradan lütfen, bak işte tatsız çıksın istemiyorum.
ay yine kibarım ama re, e,
Hani kibar ama şey sert kibar.
Ama sinirli kibarsın.
vurgulu aynı. <laughs> Ay sen ne haddine benim arkadaşımı alıyorsun?
Boş ver. Sen kimsin ya? Sen kimsin benim arkadaşıma yazıyorsun?
Boş ver aşkım gel. Dayak geliyor, dayak geliyor.
<laughs> Yani.
Hayır bir de istediğim biri olsa yine bir derece okey.
Ama çalışan Peron'un istediği birisi olsa okey zaten.
Ama hayır onu istese bile ben izin vermem, anladın
Ses çıkarmazsın.
Zaten ben hemen bana böyle yapıyor.
mı?
Pelin sen şu an istiyor musun?
<laughs>
Beni, beni sorguluyor.
Alıyor mu bir de?
Beni sorguluyor ki.
Yazık çok iyisin ya.
Pelin şu an istiyor musun? Bir şey söyle Pelin. Ben Adam burada bana soruyor bunu.
Bu söylemiyor.
Ben de hani hayır diyemiyorum ama şey yaptım. Yoksa farkına vardı bunu, tamam mı?
Ay çok iyi.
Böyle yapıyor. İki dakika izin verirsin, ben arkadaşım başta konuşmak istiyorum falan, sonra böyle yapıyor.
<laughs>
Ayrı bir yere geçtik böyle. Sen istiyor musun bu adamı? Diyorum hayır kanka istemiyorum. Tabii ki istemiyorum yani hani.
Biraz
Beyazlar çıkmış kaka.
Hani umurumda bile değil, anladın mı? Ama şu an reddedemiyorum falan gibi bir şey oldu. Böyle yapıyor. Tamam kanka ben halledeceğim falan böyle.
Hey ne yaptı?
Gidiyor adamın yanında böyle yapıyor. Siz şu an gidebilir misiniz? Şu an Pelin benimle ilgileniyor, bak hatırlıyorum. Pelin şu an benimle ilgileniyor.
Yosun mu diyor bunu? Ya Yosun
Evet Pelin şu an benimle
ve kafam
çok
ilgileniyor.
taşak gibi.
tatlısın ya.
Lütfen gidin. Adama sonra laf şu.
Harbiden hala kibarsın.
Adam şu soruyor. Sen şu an bizim aşkımıza engel oluyorsun.
Sen evet onun kararını etkiliyorsun diyor bana.
Aşkımıza.
Salak mısın sen mi ben mi yani? Aptal. Bu da yanar döner.
Ben... Hayır ya. Adamın yanında şey diyemiyorum hani kanka istemiyorum ama siktirsin gitsin diyemiyorum.
Gelmiş kırk yaşına azmış.
Yosun'dayken söylüyorum.
Salak.
Gerçekten ay.
Hatta sonra iki tane kız geldi böyle, ben bağırmaya başladım herhalde.
Aa! Oha evet.
Böyle yaptı. Bir sıkıntı mı var falan dediler kıza. Ben yok yok defettik falan, yolladık falan.
Gel ve işte kız dayanışması, işte kızlar.
Ay, aşırı coştum o.
Ay bizim burada çok anımız var ya. Çok yani.
Müzik kapa. Böyle artık YouTube arkadaşım var.
Gel otur gel. Otur. Kesersin.
Kapa kapa.
Otur.
Hayır öyle olmuyor.
Ay otur.
on beş saniye maksimum. Bir saattir çalıyoruz. Ne olursun orada kal.
Olursun orada kal.
Sesim gitmiş. Benim, benim sarhoş olunca böyle oluyor. Sesim gitti değil mi?
Sarşonun evindeyiz şu an.
Hayır. Yani iyiyim yani. Şu an böyle.
Sesini gitmesin bir tek fark ettik sana bunu yani yoksa o kadar direkt hava sana aydınlık yoksa su döküyorsun falan yani. Şarkı söylesene ya.
Sesim çok kötü şu an.
Şu an.
Telif yedim. Hiçbirini koyamadım. Hangisi? Benim arkamdaki mi?
Tek başına hiç geçiyor.
Evet.
Şu
Üf, o, o var ya, siker atarız onu. Bir yere kadar ama dönme. Ne olursun.
Ne olursun orada kal. Aa. Aa yazık. Pelo gel boş ver.
Gel kanka.
Pelo siktir et onu gel.
Şu çineme benzeyen şey geçiyor ve benim moralim bozuk.
O niye buradan geçiyor?
Anlamadım ya.
Pelo şey ama üç saattir mesela.
Niye anlattık sen? Yerine bir sen, biraz sen olsan ama olmuyor.